Değerli arkadaşlarım, Birinci Dünya Savaşı'nda cephelerle devam ediyoruz. Osmanlı'nın savaştığı cepheler, ne kadar Osmanlı cephede, çok cephede savaşıyorsa Almanya'nın yükü o kadar hafifliyor, İtilafların yükü o kadar artıyor demektir. Osmanlı'nın savaşa girmesi savaşı geniş alana yaydı, savaşın ömrünü uzattı ki buna sebep olan cephede Çanakkale oldu büyük oranda. Çanakkale cephesinin açılmasının nedenleri nelerdir? Arkadaşlar şimdi olayı şöyle değerlendirelim hemen. Bakın. Çok basit bir şöyle harita çizeyim ben size. Tamam, bunun üzerinden değerlendirelim. Harita üzerinden bakmak her zaman olayı çözmekte çok yardımcı olur arkadaşlar. Tabii benim haritam çizgiler düzgün olmayabilir. Gerçi Türkiye 36-42, 26-44'e göredir ama <laughs> yine de ben bir şeyleri anlatmaya çalışayım. Bakın şimdi şurası Çarlık Rusya olsun. Tamam mı? Burası Türkiye. Çarlık Rusya burası. Burası İngiltere. Arkadaşlar burası Fransa. Tamam. Şimdi kalemimde işaretçi kalemin rengini değiştireyim. Arkadaşlar şurası Osmanlı'nın toprakları. Osmanlı'nın Birinci Dünya Savaşı'na girdiğindeki toprakları şuralar. Irak, Hicaz yani Suriye, Filistin, Anadolu. Şurada arkadaşlar Avusturya, Macaristan İmparatorluğu'nun toprakları var. Şurada Bulgaristan'ın toprakları var. Şurada Almanya'nın toprakları var. Tamam mı? Aslında henüz Bulgaristan Savaşı değil. Aslında şöyle bir hat var İttifak Devletleri adına. Şurası İngiltere, burası Fransa, burası da Çarlık Rusya. Şimdi yine kalemimi siyah yapayım, tamam mı? Şunları da yuvarlak içerisine alayım. Büyük olarak düşünün bunları büyük devletlerden. Şimdi Rusya burada dikkat ederseniz tek başına kalmış. Ve savaş devam ediyor. Rusya'nın, dikkat edin şimdi cümleme, paraya ihtiyacı var. Silaha ihtiyacı var. Rusya ciddi anlamda bir buğday ambarı. Rusya'nın buğdayını alıp Avrupa'ya satma ihtiyacı var. Rusya'da bir muhalefet var. Biz buna Bolşevikler diyoruz. Eğer Rusya'ya para ve silah götürülmezse, Rus buğdayı satılmazsa, Rusya ciddi ekonomik sıkıntı yaşarsa Bolşevikler güçlenir ve Rusya'da ihtilal olur. Bolşevik ihtilal olur, Çarlık Rusya yıkılır. Bu da Çarlık Rusya'nın savaştan çekilmesine neden olur. Bu önemli bir mantık arkadaşlar. O yüzden İtilaf devletleri diyor ki biz Rusya'ya yardım edelim. İngiltere ve Fransa. Baltık'tan gidemiyorlar, Alman denizaltıları var ve burası soğuk bir bölge. Orta Avrupa'dan gidemiyorlar, karşılarına Almanya çıkıyor. Dikkat edin. Diyorlar ki biz buradan gidelim. Çanakkale'den geçelim. Çanakkale, İstanbul Boğazı, Karadeniz'den geçelim. Böylelikle hem Rusya'ya yardım edelim. O zaman Çanakkale cephesinin açılmasının sebeplerini söylüyorum. Rusya'ya para ve silah vermek, Rus buğdayını Avrupa'ya pazarlamak, Rusya'daki Bolşevik muhalefetini ortadan kaldırmak ve Rusya'yı savaşta tutmak. Anlaştık değil mi arkadaşlar? Peki şuradan geçerlerse, yani Çanakkale'den geçerlerse bir taşla iki kuş vurmuş olurlar. O zaman İstanbul'u almak, İstanbul'u alırlar. İstanbul elden çıkarsa Osmanlı yıkılır. Osmanlı'yı yıkmak, Osmanlı yıkılırsa Doğu cephesi çöker. Savaşı bitirmek, kısa zamanda bitirmek. Amaçları bu. Bir taşla iki kuş vuracaklar. İngiltere, Fransa ve Anzaklar. Anzaklar Avustralya, Yeni Zelanda'dan getirilen askerler. Hindistan bölgesi de var tabi. Arkadaşlar bunlar bize saldırıyorlar. Savaş başlıyor. Şimdi burada hem deniz savaşı var hem kara savaşı var. Ben bunun hikayesini anlatmayacağım size. Ki Mustafa Kemal ile ilgili olan boyutu söylemiştim. Conkbayırı, Arıburnu, Anafartalar, Kireçtepe, Kemalgeri demiştim. Ondan bahsetmeyeceğim. Arkadaşlar buradaki zaferi biz kazandık. Burada önemli isimleri bilmemiz lazım. Kaderin adamı oldu Mustafa Kemal. Winston Churchill'e göre. Burada Bahriye Nazırı İngilizlerin önemli bir komutan. Yenildiler yani bize karşı. Mustafa Kemal Anafartalar Kahramanı unvanını aldı. Cevat Çobanlı, şuna hemen Anafartalar Kahramanı unvanına arkadaşlar Mustafa Kemal yazayım. Mustafa Kemal Anafartalar Kahramanı unvanını aldı. Cevat Çobanlı arkadaşlar 18 Mart Kahramanı unvanını aldı. 18 Mart 1915, 18 Mart Zaferi Çanakkale. Nusret Mayın gemisi Çanakkale Boğazı'nın kıyısına mayınları yerleştirip ve birçok itilafların donanmasını batıran gemimizdir bu. Nusret Mayın gemisi çok önemlidir. Unutmayın ki Nusret Mayın gemisinin komutanı Yüzbaşı İsmail Hakkı'dır. Seyit Onbaşı'yı biliyorsunuz. Seyit Onbaşı sırtında taşıdığı top mermisiyle arkadaşlar İngilizlere ait en büyük zırhlardan birisi olan Ocean'ı ortadan ikiye bölmüştür. Ortadan ikiye bölen mermi Seyit Onbaşı tarafından taşınmış, bacadan içeriye girmiştir arkadaşlar. O yüzden bu isimleri burada unutmamak gerekiyor. Önemlidir bunlar. Bakın ısrarla üzerinde duruyorum, harita çizerek anlattım. Tamam mıdır? Şimdi bunun sonucunda ne oldu? Yani Çanakkale Savaşı'nın sonucunda ne oldu? Biz 250 bin şehit verdik. Önemli bir rakamdır bu. Her mahalleden bir şehit gibi düşünün. Peki bu şehitlerin özelliği neydi? Bu şehitlerin özelliği, bunların çoğu okur yazar kesimimizdi bizim. Üniversitede okuyanlar, lise son sınıfta okuyanlar. Ki Sivas Lisesi, Kastamonu Lisesi, İzmir Lisesi, İstanbul Lisesi, sayamayacağım başka illerin lise son sınıf öğrencileri gitmiş ve savaşmıştır. 250 bin şehit verdik. O yüzden arkadaşlar Kurtuluş Savaşı kadrosu oluşurken burada Aydın grubumuzun büyük bir çoğunluğu önceden şehit olduğu için, önceden hayatını kaybettiği için ciddi anlamda biz kadro sıkıntısı çektik. O zaman buradaki şehitlerin ortaya çıkması Kurtuluş Savaşı'nda kadro sıkıntısının yaşanmasına sebep olmuştur. Siz ne demek istediğimi anladınız. Ki Mustafa Kemal'in Arıburnu, bakın Arıburnu, Conkbayırı, Anafartalar ve Kireçtepe'deki galibiyeti ve zaferi İstanbul'un işgalini geciktirmiştir ki İstanbul 13 Kasım 1918'de Mondros'tan sonra işgal edilecektir. Arkadaşlar bu da savaşın ömrünün uzamasına sebep olmuştur. O yüzden savaşın ömrünü uzatan cephe Çanakkale'dir. Osmanlı yenilseydi Osmanlı yıkılır, savaş biterdi. Bulgaristan Osmanlı safında savaşa girdiğini duyurur. Hatta Bulgaristan'a arkadaşlar Balkan savaşlarında geri aldığımız Dimetoka toprakları verilir. Yani adeta rüşvet olarak verilir. Bulgaristan Osmanlı safında savaşa girer. Dikkat edin, Bulgaristan burası. Böylelikle Almanya ile Osmanlı arasında silah akışını sağlayan köprü kurulur. Silahlar Bulgaristan üzerinden Osmanlı'ya gelecektir ki zaten savaşın bitişi de ilk önce Bulgaristan ki silah gelmeyince sonra Osmanlı, sonra Avusturya Macaristan, en sonunda Almanya'nın savaştan çekilmesiyle bitecektir. Tamam. Arkadaşlar savaş uzadı. Artı Rusya yardım gitmedi. Dikkat edin. Rusya yardım gitmedi. Kaderin adamı buna izin vermedi. Bu Bolşeviklerin güçlenmesine yol açtı ve Rusya'da Ekim 1918'de sürece dikkat edin. Ekim 1918'de Rusya'da ihtilalin yaşanmasına sebep oldu. Bolşevik devrimiyle Çarlık Rusya yıkıldı. Yerine Sovyet Rusya ki ilerideki adı Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği olacaktır. Sovyet Rusya kuruldu. Kurulan Rusya savaştan çekildiğini duyurdu ki Kafkas cephesi de kapandı. Hatta Osmanlı hatırlayın bu cephede yenilmiş olmasına rağmen Karslar'dan Batum'u Brest-Litovsk Antlaşması ile geri aldı. Bu bağlantıları asla unutmuyorsunuz. Çok önemli bağlantılar verdik ki Mustafa Kemal'in bu zaferi, bakın Anafartalar kahramanı bu zaferi onun ileride Türk halkının doğal lideri olmasına da zemin hazırladı. Mesela Sivas'ta Mustafa Kemal Sivas Kongresi'nde başkan seçildi. Peki niye? Çünkü Çanakkale. O zaman Mustafa Kemal'in bir komutan olarak ilk defa adını duyurduğu yer Trablusgarp ama onun adını meşhur yapan olay Çanakkale zaferi olmuştur diyoruz arkadaşlar.